Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ayak gıdıklama videosu çekiyoruz.
Ayak gıdıklama videosu çekiyoruz.
Ablamdan başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ablamdan.
<laughs> Erva gıdıklandın. <laughs> Güldün. Asel'e bak Asel'e. <laughs> Asel gülmüyor. Şimdi Meleğe bakacağız. Asya Melek.
Ben gülmedim.
Aa, gülmedi. Erva kaybettin. Bir daha bakıyoruz şimdi Meleğe. Gıdı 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 gıdı.
Gıdıklanmadım.
Gıdı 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 gıdı. Asel gıdı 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 gıdı. <laughs> Gıdı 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 gıdı.
Çok ama katak. Niye bilerek yapıyorum?
<laughs> Evet arkadaşlar. Gördünüz kızlarımız gıdıklanmıyor. Hadi kızlar. Yok maalesef. Bakayım şöyle şöyle yapalım, böyle böyle yapalım. <laughs> Ay.
Bir, iki, üç. Bir dahaki videomuzda bize like atıp abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Görüşmek üzere.
Abone olun.